Geldiniz.
Pardon.
İnşallah filmi de beğenirsiniz diyelim. İnşallah. Biraz daha. Behlül.
Gel. Haydi.
Evet, hazır, buyurun.
Efendim hayırlı olsun diyelim Mahmut Bey.
Çok teşekkür ederim.
Yönetmenimiz sizden başlayalım.
Ayağınıza sağlık.
Neler söyleyeceksiniz?
Peki, hoş geldiniz öncelikle. Teşekkür ediyorum ilginiz için de. Hep beraber arkadaşlarımızla birlikte inandığımız bir projemiz vardı. Aslında yapılmamış bir şeyi denemeye çalıştık.
Biraz da riskliydi.
Bizim açımızdan riskliydi çünkü sanat kafasında bilim kurgu türünde farklı bir hikaye deneyelim dedik. Bu yapılmamış derken hiç kimse yapmadığı anlamında iddialı bir cümle kurmuyorum ama sizler de izlediğiniz zaman aslında ne kadar ciddi bir riske girdiğimizi, hikayenin dili itibariyle ya da kullanılan teknoloji itibariyle hikayenin anlatımında farklı bir şeylerin denenildiğini ve bu denenilen şeyin de karşılık bulamama ihtimalinin çok yüksek olduğunu sizler de şahit olacaksınız. Ama her şeye rağmen biz inandık. Hep beraber tüm ekip arkadaşlarımızla birlikte dahil olalım, bu işi yapalım dedik. Yaptık, çıkan sonuçtan biz çok memnunuz. Bizi mutlu etti. İnşallah izleyen izleyicisiyle buluştuğu andan itibaren izleyicilerimiz de beğenir. Ve onların da takdiri bizim için ödül niteliğinde olacaktır. Biz de o ödülle gururlu bir şekilde yolumuza devam ederiz.
Şimdi film aslında bakıldığı zaman, ismine bakıldığı zaman anlaşılması zor ya. Bu filmin hikayesi nedir? Bu filmi biz nasıl anlarız? Bize nasıl anlatırsınız bu filmi?
Şöyle izah edeyim ben aslında o noktada. Hamza Akkurt başrol oyuncularımızdan bir tanesi hikaye senaryoyu okumuş olmasına rağmen bir noktadan sonra dedi ki hikayeyi ben anlamıyorum. Hocam ne istiyorsan söyle ben onu çekeyim, oynayayım dedi. Muhtemelen genel itibariyle de öyle. Aslında hikayemiz 4 farklı zamanda geçiyor. Çok fazla spoiler vermemek adına detaya da giremiyorum ama 4 farklı zamanda geçiyor ve finalinde aslında bütün yaşanılan her şeyin tek zamanda yaşanıldığını görüyoruz. Bu aslında kuantum fiziğiyle de ilintili bir mevzu. Zamansızlıkta geçen bütün zamanları anlatıyor hikaye. Dolayısıyla da burada bir tık daha bir cümle daha kurarsam hikayenin finalinin büyüsü bozulacak diye çok detaya da giremiyorum.
Hocam.
Ama sürekli olarak bu neydi, bu kimdi, şimdi ne oldu, şimdi niye böyle oldu sorularıyla film izlemeyi seven insanların çok keyif alacağı bir film olduğunu düşünüyorum.
Hocam o cümleyi kursanız da inanın ben bir şey anlamam. Fizik, matematik çok bize göre değil yani. O yüzden rahat olabilirsiniz.
Estağfurullah. Ama finalde şeyden korkulmasın. Yani işte bizim yapımcılarımız dediler ki bu kadar karışık bir hikayeyi izleyiciye nasıl anlatacaksınız? Anlaşılması zor bir hikaye çünkü. Fakat gayet finalinde arkada hiçbir soru işaretinin kalmadığı bir hikayeye dönüştü. Dolayısıyla herkes Filmin başında, daha doğrusu finale kadar çok ciddi soru işaretleriyle geliyor kafasında. Ama finalde herkesin aa evet böyleymiş ve her şeyi gayet net anladım dediği şekilde basit bir şekilde anlattım.
Sonu güzel olsun hocam.
Tabii.
Başrol oyuncumuz dediniz.
Başrol oyuncularımız, orada da bir araya girerek konuşmak istiyorum. Şimdi bizim hikayenin içerisinde bir başrolümüz yok.
Yok.
Biraz önce dedim ya aslında ha, tamam.
Yok, sıranın başında olduğu için dedim baş.
Dedim ya aslında dört farklı zamanda geçiyor.
Sıra başı oyuncu.
Aslında burada gördüğümüz bütün oyuncular başrol aslında. Çünkü tek kişi üzerinden yürüyen bir hikaye değil. Yeri geliyor bir noktada Hamza'yı sahnede görüyoruz ve başrol konumunda. Sonra Sanaz'ı görüyoruz, Melda'yı görüyoruz, Onur'u görüyoruz. Dolayısıyla böyle bir konumlandırmamız var. Ama hikayenin yoğunluğu tabii ki işte buradaki Onur, Hamza, Melda üçlüsü arasında geçiyor. Onların daha doğrusu canlandırdıkları karakterler arasında geçiyor. Ama dediğim gibi yani çok da başrol başrol deme durumumuz da yok.
O zaman sırasıyla gidelim mi? Tek tek birer cümle de olsa onlara da söz hakkı verelim.
Evet. Tabii ki. Teşekkür ediyorum.
Buyurun hocam, söz sizde. Şöyle biraz daha mikrofonlara yaklaşırsak.
Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Gerçekten gurur verici bir an yaşıyorum şu anda. Sayın hocamın da söylediği gibi benim ilk oyunculuk deneyimimdi bu arada. Umarım yani siz de izlediğiniz zaman oynayabilmiş veya artık biz de sizi bu sektörden kabul ediyoruz gibisinden düşünürsünüz.
Değil mi?
Benim tek avantajım çok güzel bir ekiple çalıştım. Çok yani birbirinden, hepsi birbirinden özel benim için. Hepsi birbirinden iyi. Hepsi bana destek oldu sağ olsunlar. Biz çok güzel bir işe imza attığımızı düşünüyoruz bu arada.
Tek tek söyle.
Umarım siz de bizimle aynı düşüncedesinizdir.
Peki.
Tabii izledikten sonra belli olacak yani. Size, bütün ekibime, yönetmenime, yapımcılarıma çok teşekkür ediyorum.
Biz de size çok teşekkür ediyorum Sanaz Hanım. Söz sizde. Işıl ışılsınız, pırıl pırılsınız.
Çok teşekkür ederim.
Çok güzel hazırlanmışsınız.
Öncelikle hepiniz çok hoş geldiniz. Benim için çok gurur verici bir şey. Öncelikle Mahmut Temur hocamla ilk oyunculuk deneyimimi deneyimlediğim için ve çok şey öğrendim kendisinden. Çünkü benim için oyunculuk sadece Mahmut Hoca'yla başladı. Öncesinden yoktu gerçekten. Ve birlikte çok büyük emekler vererek güzel bir şey başardığımızı düşünüyorum. Ve güzel insanlarla tanıştım aynı zamanda. Bilmiyorum, izledikten sonra da insanların, herkesin, izleyicilerin beğeneceğini düşünüyorum. Çok teşekkür ederim geldiğiniz için. Bu kadar. <laughs> Çok sağ olun.
Evet, Melda Hanımcığım buyurun.
Merhaba, ben de hoş geldiniz diyeyim öncelikle. Evet, Salaz'ın da dediği gibi biz birbirimizi çok sevdik. Çok güzel bir sinerji oluştu aramızda. Çok güzel bir arkadaşlık oluştu aramızda. Bu da kameraya, filme yansıdı diye düşünüyorum.
Dolayısıyla çok samimi hisler yaratacak bir film çıktı ortaya diye düşünüyorum. Evet, biz elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalıştık. Güzel bir şey ortaya çıkarmaya çalıştık ve biz sonuçtan memnun kaldık. Çok mutluyuz, çok gururluyuz. Ben de bütün ekip arkadaşlarıma, Mahmut Hocama çok teşekkür ediyorum. Sizlere de geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım seyirciden istediğimiz, bize geçen o güzel enerji seyirciye de geçer ve biz de istediğimiz beğeniyi alırız.
Evet. Onur Beyciğim buyurun. Bütün takımlarınızla gelmişsiniz.
Evet, başrolümüz gelsin buraya, gelsin.
Tin-parabiosis, hocamın anlattığı üzere, isminden de afişten de anlaşılmadığı üzere bir şey anlaşılmıyor arkadaşlar. Filmle ilgili çok fazla bir şey söylemeyeceğim çünkü ne söylesem spoiler olur. Kendisi yanımda. Hemen bir cimcik falan buradan böyle. Fakat gerçekten ya, bilim kurgusal, duygusal, sanatsal bir film oldu ve tertemiz bir iş çıktı. İzledikten sonra tekrar izlemek isteyeceğiniz bir film oldu arkadaşlar. Türkiye'deki yapımların arasında alışılmışın dışında bir iş.
Çekimleri nasıldı?
Çekimler keyifliydi. Mahmut Hoca ile Mahmut Temur'la çalışmak gerçekten hem çok keyifli hem çok zor.
Çok, çok zor. Evet.
Hem çok keyifli hem çok zor.
Zor demeyelim, iyiydi.
Yani ama güzel, temiz bir iş çıktı.
<laughs>
Festival yolculuğuna başlıyoruz. Umarım gittiği yerlerde hak ettiği ödülleri alır. Bizi de, ülkemizi de gururlandırır.
Evet.
İnşallah bu yakışıklı adamı, yakışıklı beyefendileri yanımızda da güzel yerde görürüz.
Ben bir şey ekleyebilir miyim? Çok zor dedi çünkü çok mükemmeliyetçi hocamız. Gerçekten en ufacık bir hataya, en ufacık bir kusura tahammülü yok hiçbir konuda. O yüzden çok zor ama çok keyifli. Niye? Çünkü her anında bir şeyler öğrendik ve biz çok eğlendik. Komedi filmi değil ama biz çok güldük <laughs> çekimler esnasında.
Bu klasiktir efendim.
Evet, evet, çok güzel.
Bakalım Yeşilli hanımefendi çok eğlenmiş, çok gülmüş mü? Buyurun. Söz sizde, neler söyleyeceksiniz?
Hepiniz hoş geldiniz diyerek başlayayım. Ben çok heyecanlıyım. Bu şekilde başlayarak biraz rahatlayayım. Çekimler şöyle hissettim ben çekimler sırasında kendi evimdeymişim gibi sanki yan odada kendi odamda hazırlanmış daha sonra çekime gelmişim gibi hissettim. Benim için öyleydi.
Evde çek.
Çok da heyecanlıyım. Çok fazla konuşmayacağım çünkü heyecanlı olduğum için konuşurken söylememem gereken şeyleri söyleyebilirmişim gibi hissediyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.
Alıyorum ben. Tekrar.
Ben de alacağım.